Evet çocuklar, yeni konuya geçmeden önce rakamların ve tek, çift doğal sayıların tekrarı amaçlı dört soru çözmek istiyorum size. Birinci sorudan başlayalım. Küçükten büyüğe sıralanan rakamların. Evet, ilk ifadem ne? Küçükten büyüğe sıralanan rakamlar. Hemen ne yapıyoruz? Rakamları sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz diye sıraladım. Sonra ne diyor bana? beşinci ve birinci sırada olanlarıyla bakıyorum. beşinci sıra bir, iki, üç, dört, beş. beşinci sırada ne var benim? dört rakamım. Ve birinci sırada. birinci sırada da sıfırım var. Evet, beşinci ve birinci sırada olanlarıyla oluşturabileceğimiz sayılar nelerdir? Yani sıfır ve dördü kullanarak oluşturabileceğim sayıları soruyor bana. Ne yapıyordum? sıfır rakamını alıp kendi başına kullandığımda sıfır sayısını oluşturabiliyordum. Aynı şekilde dört rakamını aldım. dört sayısını oluşturdum. Sonra ikisini aynı anda kullanıyorum. dördü koydum. Yanına da neyi koyabilirim? sıfırı getirdim. kırk sayısını oluşturdum. Tekrar dördü aldım. Aynı rakamı ne yapabiliyorduk? Tekrar kullanabiliyorduk birer kez demediği için. Yanına yine bir dört rakamını aldım. kırk dört sayısını oluşturdum. Yani sorumun cevabı neymiş oluşturulabilecek sayılar? sıfır, dört, kırk ve kırk dört. İkinci soruya geçiyorum. yirmi sayısı altı azalınca, azalmak neydi? Eksilme, çıkarma işlemi. yirmi sayısı altı azalınca yirmiden altı çıktı. on dört kaldı. Elde edilen sayı yani on dört tek mi yoksa çift midir? Ne demiştik? İki basamaklı sayıların tek veya çift olduğunu hemen nereye bakarak anlıyordum ben? Birler basamağında yer alan sayıya bakarak. dördü nasıl sayıyoruz? iki, dört diye çift çift saydığım için on dört çifttir diyorum. Üçüncü soruya geçtim. otuz sekiz, yirmi, doksan beş sayılarını oluşturan rakamlar. Evet, bu sayıların oluşması için ben hangi rakamları kullanmışım? otuz sekizde de üç ve sekiz rakamını, yirmide iki ve sıfır rakamını, doksan beşte de dokuz ve beş rakamlarını kullanarak bu sayıların oluşmasını sağladım. Bana ne diyor? Bunları küçükten büyüğe sırala. O yüzden birinci sıraya ne geliyor? sıfır. Sonra iki. Ardından üçü getiriyorum. üçten sonra beş. beşten sonra sekiz. En sona da dokuz rakamım geliyor. Son soruya bakıyorum.
En küçük çift sayı ile. En küçük dediği için en küçükten yazıyorum hemen sıfır, bir, iki, üç, dört, beş devam edebilirim. Burada bana neyi soruyor? En küçük çift. Biz sayıları ne yapmıştık? İkişer ikişer sayabiliyorsak çift, ikişer ikişer sayarken tek kalıyorsa kendi içinde tek sayılar demiştik. Ve sıfır için ne demiştik? Sıfırı tek başına teklik çiftlik olarak anlayamıyorum ama sıfırın oluşturduğu on, yirmi, otuz gibi sayılar çift sayı olduğu için sıfır da çifttir. O zaman benim en küçük çift sayım ne olacak? Tabii ki sıfır olacak. En küçük çift sayı ile en küçük tek sayı. Bakıyorum hemen ardından gelen bir neydi? bir tek olduğu için en küçük tekim de bir sayısı. Bana ne demiş? En küçük çiftle en e, küçük tekin toplamı nedir? Yani sıfır ile birin toplamı yine eşittir bir eder arkadaşlar.